Bu hançeri acımadan sapladım Hızır'a baba. Onu istedikleri kadar götürsünler. Kurtulamaz ölümden. Hızır'ın eceli ben oldum.
İşte şimdi kutsal bir savaşçı oldun Gladius.
Oruç için hezimet, bizim için zafer. Bu zafer kuşatmadaki Osmanlı ordusunu bile darmadağın edecek.
Ne baban gibi ikiyüzlü, ne de ablan gibi hain oldum. Davamıza sadakatini takdir ediyorum evlat.
Babam Munisa'ya rehin verdi. Ablam engel bile olamadı. Onların yüzünden hayatım mahvolacaktı. Ama siz bana yeni bir hayat verdiniz. Munisa beni kaç kere öldürmek istedi. Onlara engel oldunuz.
Şahbaz bile seni ablana vermeyi istiyordu ama ben engel oldum, izin veremezdim. Tam da bugünler için işte evlat, tam da bugünler için. Şimdi hemen ordugaha geri dön. Hızır öldükten sonra Oruç yerinde durmayacaktır. Ne yapıyorlar, ne planlıyorlar hemen öğren. Orman içindeki casuslarımız senden haber bekleyecekler.
Emredersiniz efendim.